Abi ne yapalım? Çıkıp konuşalım mı?
Sen konuş. Evet sen konuş. Senin ağzın daha iyi laf yapıyor. Şeyde 4 8 15 16 23 42'de 1995'ten beri de 22 senedir de bu fırsatı yakalamışız. Artık nasıl bırakırız? Kolay mı de Kamil? Kolay mı de? Bileti kaybettim de ben bir gerizekalıyım de. Onları inandır Kamil. Ne olur geri adım atma. Bu bilet bizim tek şansımızdı. Hadi Kamil, ak git, ak git. Hadi, hadi göreyim seni Kamil. Hadi.
Abi ceket.
Lan ne ceketi? Ceket mi konuşacak? Sen konuşacaksın.
Abi donumu mu çıkartayım? O da beyaz değil, amaca hizmet etmez.
Hakikaten Orhan'a mı çıkmış loto?
Gerçekten bunu mu merak ettin Ceren?
İlhan tamam burası iyi bak. Bir orası bir burası kafam döndü. Burası güzel. Tam karşıdan görüyor. İyi.
Komiserim! Komiserim! Çek şuradan. Çekin.
Ah halk. Bırakın gelsinler. Gelin.
Komiserim! Ne olur kızımı kurtar komiserim. Bak kızım içeride ne olur.
Öncelikle komiser değil, baş. Sizin kızınızın içeride ne işi var?
Başkomiserim şimdi benim kızım Orhan'ın hayranı, onu çok seviyor.
Ya.
Devamlı gözü Orhan'ın üstünde. Şimdi onlar ceketi atınca benim kız hop koştu, ceketi kaptı.
Hanımefendi sadete gelin. Bakın oyalıyorsunuz bizi lütfen.
Başkomiserim, biraz kek yiyin, güç kuvvet verir.
Çalışırken yemiyoruz biz. Evet, bakın hanımefendi artık ben buradayım. Tamam her şey kontrolüm altında. Lütfen, lütfen buyurun.
Kızımı kurtaracak mısın?
Hanımefendi tabii ki, tabii ki. Alın hanımefendiler, alın, alın.
Gel kız. Ay.
Ben yemedim. Ben yemedim.
Serdar çek abi çek. Hiçbir şey kaçırma.
Tamam, tamam indir silahını, indir, indir. Sen, ben Başkomiser Turgay Çetin. Seni... Buna gerek yok ya, mesafe çok yakın. Bir de bu ne oğlum, bu ne bu? Lütfen. Bana bak. Şişt. Oğlum, heh. Senin adın ne?
Ne yapacaksın?
GBT'ne bakacağım. Allah Allah. Ya bak burada bir olay yaşanmış, bir sorun olmuş ama biz artık buradayız, halledeceğiz. Adın ne? Sana hitap edebilmem için.
Kamil.
Kamil. Orhan nasıl?
Kim?
Orhan Şen.
Ha, Yaman'ı diyorsun sen. İçeride çişini yapıyor.
Yaman kim lan? Diğer rehine nasıl?
Ay, oturuyor işte o da içeride. Konuşmasa iyi de çok konuşuyor. Kafa bu da ya.
Arkadaşın adı ne?
Tekin, Tekin abi.
Ne var lan, ne var?
Adam adını soruyor. Söyleyeyim mi?
Söyleme Kamil. Sayende bütün mahalle öğrendi zaten.
Tamam.
Arkadaşım adını vermek istemiyor.
Allah Allah, Tekin niye öyle bir şey yaptı ya? Hiç öyle bir çocuk değildir o.
Vay anasını! Tekin abi. Herif senin adını biliyor lan.
Nereden biliyor acaba ya? Kamil beni bitirecek.
Tamam tamam. Aklım bende kalmasın. Ben buradayım. Burası bende.
Çok enteresan tipler. Çok dikkatli olmamız lazım. Bana bak. Şş, oğlum. Hu! Hu! Bana bak. Heh, tamam. Bir problem olmuş, bir sorun olmuş. Halledilmeyecek bir şey değil. Neden yaptınız bunu? Belki ben size yardımcı olabilirim. Belki benim yapabileceğim bir şey vardır.
Bilet için ya da para. 15 milyon için işte.
Başka?
Yok vallahi hepsi bu. E yeter. Allah bereket versin değil mi?
Çok fazla şey istiyorlar başkomiserim. Farkındayım.
Ay kokusu bile kendine has adamın ya. Orhan Beyciğim, siz hiç merak etmeyin, sakin olun. Buradan sağ salim kurtulacağız.
Kızım sen ne yapıyorsun ya? Muhabbet mi ediyorsun? Kamil kim bilir dışarıda neler anlatıyor sen biliyor musun? Adresimi vermiştir. Annemin kızlık soyadını bile söyler. Mal o mal.
Kusura bakmayın, ben size yük oluyorum burada ya.
Ay yok estağfurullah, olur mu hiç öyle şey? Allah'ım adam hem kibar hem yakışıklı. Bayılıvereceğim şimdi vallahi.
Ya sen benim yanımda utanmadan oynaşıyor musun ya? Eviniz yok mu sizin?
Terbiyesiz pis haydut.
Ben senin o ağzını bir bantlayayım, o zaman görürsün sen haydutu.
Bantlayım diyor. Bitti ya bandın. Adam dedi ya bandımız bitti diye. Salak bu ya.
<laughs> Bantımız bitti. İçeriye gidelim, göstereceğim ben sana bantı. Tek başına çek. Çek yürü hadi. Yürü. Yardım et. Devam et. Çek. Çek.
Siz zahmet etmeyin.
Yürü.
Lütfen.
Yürü.
Vallahi önce o saldırdı.
Kim?
Adnan.
Adnan?
Ha, yatak odasında. Beni buramdan ısırdı.
Nereden?
Buramdan işte.
Orandan.
Bu Denyo bir işi halledemeyecek. Ben bir el atayım. Dur oğlum dur. Dur bak.
Ha, yatak odasında o bana saldırınca ben de onu yatağın üstüne ittim. Sonra odanın kapısına koştum. O esnada Tekin kapıyı açtı. Ado'ya ateş etti.
Alo. Çok kalabalıklar, herkes evde. Öldü mü? Yaşıyor mu?
Vallahi bilmiyorum, ses soluğu çıkmıyor. Tekin ateş etti ya.
Bak, bir sorun yaşanmış. Bir hata yapmışsınız olabilir. Herkes hata yapar. Şimdi silahlarınızı bırakıp teslim olursanız ben elimden geleni yaparım. Size yardım ederim. Teslim olun.
Biz paramızı istiyoruz. Paramızı almadan da hiçbir yere gitmiyoruz. Duydunuz mu? Buraya hakkımızı almaya geldik. Bu bizim hakkımız. Sıkı sıkı alırız.
Biz hırsız değiliz. Asıl hırsız televizyonlara çıkıp sizin gözlerinizin içine baka baka utanmadan yalan söyleyen yavşak Yaman. O para bizim geleceğimiz, hayallerimiz, yarınlarımız. Artık ezilmek istemiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. Bu yaptığımız haksızlığa bir baş kaldırıştır. Boyun eğmeyeceğiz. Bu para bizim en önemli...
Lan taş yok mu lan? Sıkı, sıkı. Artist artist konuşma, in aşağı, sus.
Susmayacağım. Sizler de susmayın kardeşlerim. Herkes şunu bilsin ki hakkımız olanı alana kadar bu olaya bir son vermeyeceğiz. Kaybedecek hiçbir şeyimiz yok. Şişt, sen yetkili bir abiye benziyorsun.
Yok ben burada esnafım.
Ha bak bizim karnımız acıktı. Evde de yiyecek bir şey yok. Hani sipariş falan versek lahmacun falan gelir mi? Belki sende numarası vardır.
Kaç tane söyleyeyim başkomiserim?
4 tane söyle yavrum.
Acılı acısız.
2 acılı 2 acısız. Şimdi huylarını bilmiyoruz.
Yeşillik yaptırayım mı?
Tabii tabii yaptır.
İçecek olarak ne söyleyeyim?
İki kot seni öldürürüm. Seni öldürürüm lan. Emniyetin yüz karası. Seni gebert.